Merhaba, bu videoda alkenleri işleyeceğiz. Diğer adıyla olefinler. Şimdi hemen başlayalım. Alkenler yani olefinler. Yapısında en az bir tane ikili bağ bulunduran hidrokarbonlara biz ne diyormuşuz? Alken, diğer adıyla olefin diyormuşuz. Birden fazla ikili bağ içeriyorsa buna biz ne diyoruz? Polialken diyoruz. Polialken. Zaten poli çok demek. Yani bu mantığı oturtabiliriz. Bir tane ikili bağ içeriyorsa alken, birden çok içeriyorsa polialken diyoruz. Şimdi şöyle diyoruz. Yapısında bir tane ikili bağ bulunduran alkenlerin genel formülü şudur. Ama şurada göstereceğimiz üzere CnH2n'dir. Yani alkenlerin genel formülünü bulmuş olduk. Genel formülü. Hemen yazalım. Genel formül neymiş? CnH2n. Peki bu genel formüle sahip olan başka bir tane bileşik türü de vardı. Evet doğru. Siklo alkan. He, bak fark ettiğimiz şey şu. Sikloalkan da CnH2n, alken de CnH2n. O zaman bunların kapalı formülleri aynı. O zaman bunlar izomerdir. Evet. Şimdi alkenler yapısında ikili bağ bulundurduğundan en az bir tane pi bağı içerecek. Yani alkanlardaki gibi bütün bağlar sigma olmayacak. Bu yüzden biz buna doymamış hidrokarbon diyoruz. Zaten hidrokarbon olma şartımız yapısında sadece karbon ve hidrojen bulunacaktı. Alkenler böyle. İkili bağ içerdiği için de doymamış diyebiliyoruz. Alkenlerin en basit üyesi iki karbonlu olan etendir. Neden tek karbonlu yok? Bir tane karbon atomu çizsen ona ikili bağ nasıl koyacaksın? Yani ikili bağ koysan hidrojenle oluşturamazsın. İçine başka bir molekül girmek zorunda kalır. Başka bir atom girmek zorunda kalır. Örneğin oksijen girer. Bu durumda hidrojen dışında başka bir atom girdiği için hidrokarbon olmaz. Bu yüzden minimum iki tane karbon bir araya gelmeli. Aralarındaki bağ çift olursa şöyle bir yapıya sahip oluyorlar. Şimdi ben böyle gösterdim. Fakat uzaydaki düzlem şöyle aslında. Uzaydaki dizilimleri aynen şöyle şurada gösterildiği gibi. Bu eten molekülü. Adlandırmayı birazdan inceleyeceğiz. Neden eten, meten falan diyoruz. Onlara geleceğiz. Şimdi eten molekülü uzayda aradaki bağ açısı 120 derece olacak şekilde yerleşmiş bir konumda. Şöyle bakalım.
Arada şöyle bir bağ açısı var ve bu 120 derece. Güzel. Sp kare hibritleşmesi yaptığını bir önceki konuda organik kimya giriş kısmından biliyoruz. VSEPR gösterimi ise AX3'tür. 120 derecelik bağ açısına sahip ve düzlem üçgen geometriye sahip olduğu görülür. Bunları biz organik kimya girişten aslında bilebiliriz. O yüzden burada anlatmayacağım. Şimdi burada anlatacağım şey bu kadardı. Şu anda alkenlerin genel bir girişini yaptık. Bir sonraki videoda adlandırmaya başlayacağız.